Tepem attı.
Kesin olarak yani. Daha kötü bir oyun ben oynamadım. Vardır olabilir bilmiyorum da. Ben oynamadım yani. Bundan kötü oyun nasıl olur onu da düşünmek istemiyorum yani.
Rakip öldürüldü.
Şu gebersin de bırak biz kaybedelim.
Tam kafadan. Orada. Dolduruyorum.
Hayret nasıl denk geldi?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Bir kılıçtım bugün.
Nasıl oldu bu iş ya? Sevgili Riot.
Helal be şey.
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Senden daha düşüklerle ne bileyim.
Aa, karşıdaki de benim. Dert değil, kendimizi de döveriz.
Çok acayip geliyor. Hoş geldin Gökdeniz. Valla ben zaten iyi oynayamıyorum. Bir de böyle hani e-sporcu gibi adamlar denk gelince nasıl oynayayım ben yani? Valla mermi atamıyorum. Bazıları var.
Düşmanlar B. Yem.
Adamlar artık alışmışlar yani. Ulan nereden vurdu onu?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Adama bir tane vurmuşum. Benden başka body atan yok zaten oyunda. Herkes headshot atıyor valla. <laughs>
Tertemiz.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Devam değil mi?
İyi.
Ki tekrar bağlanır adam ya, belli mi olur?
Yem çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Çok iyi. <laughs> Beni nasıl gördü o, tekrar geri döndü?
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Hiçbir şey anlamadım. Az önce ne olduğunu anlayan var mı ya? <laughs>
Biz çalalım, onlar oynasın.
Adam birden geri döndü, bana sıktı. Beni görmemiş olması gerekiyor. Enteresan. Lan kayboldu gitti. Allah bilir nereye gitti ya.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Buradan bir yerden ses gelmedi mi şimdi? Bu nasıl bir takım eşleşmesi olmuş böyle ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Allah'ım. Adamı bulamıyoruz ya. Yemin ediyorum ya. Adamı bulamıyoruz. Yok ortada. Bir kişi bir kill almamış ya. Bir kill almamış bak. Nasıl eşleştirme bu?
Spike'ımız düştü.
Şuraya bak.
Spike A'da düştü.
Bak. Sadece şu adam var ya, herkesi vurur. Gelsin beni de vursun diye yapıyorum. Bitsin yani, hiç boşuna uğraşıyoruz.
Ayakta kalan son oyuncu. Ne görecekler ki?
Daha bir tane kill almamışız, bir tane. Takımdan kimse almamış bak. Hala yok yani. Eşleştirmeye bak sen.
Bak. Bak bak. Şuraya bakın.
Taraf değiştiriliyor.
Bak. Bir taraf bir tane bile kill almamış.
Reyna bir başladı mı?
Pem attı.
Kesin olarak yani. Daha kötü bir oyun ben oynamadım. Vardır olabilir bilmiyorum da. Ben oynamadım yani. Bundan kötü oyun nasıl olur onu da düşünmek istemiyorum yani.
Rakip öldürüldü.
Şu gebersin de bırak biz kaybedelim.
Tam kafadan. Orada. Dolduruyorum.
Hayret nasıl denk geldi?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Bir kılıçtım bugün.
Nasıl oldu bu iş ya?
Helal be Sage.
Vallahi nasıl oldu ben de anlamadım.
Elinden gelmeyen iş yok be Sage.
Eyvallah.
Bize gerek kalmadı resmen.
Neyse yayındaydım zaten. Madar olmayalım bari. En azından birkaç kilo aldım. <laughs>
Helal olsun amca.
Eyvallah kardeşim. Merak eden olursa YouTube Yunus Soytürk arkadaşlar.
Geberdi.
Adam hoplayarak zıplayarak bak nasıl tek atıyor.
Sakın kaç.
Bir düşman kaldı.
Salıyor mu bunlar? Ne yapıyorlar ya? Bunlar salıyor mu? Ne yapıyorlar ya?
Yerini başkaları. Geçit kapandı.
Dolduruyorum. Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Zıplayalım.
Spike yerleştirildi.
Dinlen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dönüp beni kaldırsaydın ya keşke.
Vurmuyorlar. Keşke öyle yapsaymışım ya. Vallahi aklıma gelmedi, kusura bakma.
Ha, estağfurullah.
Zaten oyundan pek bir umudum yok ya. <laughs> İşin gerçeği pek düşünmeden oynuyoruz yani.
Olsun, ace attın. Ace attın öyle işte.
Vallahi tek tek elle oynuyorum. Onunla da bu kadar oluyor.
Geçmiş olsun.
Çık bari, vurabilirsen vur.
Allah razı olsun.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık arkadaşlar.